Rüyada karanlık yol ne anlama gelir? Rüyalar, bilinçaltımızın gizemli koridorlarında dolaşırken bize sunduğu simgelerle doludur. Bu simgelerden biri de karanlık yoldur. Rüyada karanlık bir yol görmek genellikle bilinmezlik, belirsizlik ve içsel arayışla ilişkilendirilir. Peki bu rüya bize neler anlatmak istiyor olabilir? Hayatınızdaki belirsizliklerle ve bilinmezliklerle karşı karşıya olduğunuzu, geleceğe dair endişelerinizin olduğunu veya bir karar aşamasında zorlandığınızı gösterebilir. Bu rüya, korkularınızla yüzleşme, güvensizliklerinizi yenme ve bilinmeyene doğru adım atma cesaretini gösterme ihtiyacınızı yansıtabilir. Aynı zamanda yalnızlıkla başa çıkma, içsel gücünüzü keşfetme ve kendi yolunuzu aydınlatma isteğinizi de ifade edebilir. Karanlık bilinçaltının derinliklerini, gizli potansiyeli ve ruhsal uyanışı temsil eder. Rüyada karanlık yolda yürümek, içsel bir yolculuğa çıktığınızı, kendinizi keşfetmek için karanlığın içine daldığınızı ve ruhsal olarak gelişmek için fırsatlar aradığınızı gösterebilir. Aynı zamanda karanlığın içinde ışık bulma, umut ve inancınızı koruma ve zorluklar karşısında direnç gösterme anlamına da gelebilir. Bazı kültürlerde bu rüya, tehlike, kötü şans ve olumsuzluklarla ilişkilendirilirken, bazı kültürlerde ise gizem, macera ve bilinmeyene doğru bir yolculuk anlamına gelebilir. Şimdi dini inanışlarda karanlık yol genellikle dünyevi sıkıntılar, günahlar ve manevi kayboluş ile ilişkilendirilir. Rüyada karanlık yolda yürümek, Allah'tan uzaklaşma, yanlış yola sapma veya manevi olarak sarsıntı geçirme anlamına gelebilir. Ancak aynı zamanda bu rüya tövbe etme, doğru yola dönme ve Allah'a yaklaşma fırsatı olarak da yorumlanabilir. Bilinçaltındaki korkularla, endişelerle ve bastırılmış duygularla yüzleşme çabası olarak yorumlayabilir. Bu rüya, geçmiş travmaları aşma, kendini kabul etme ve daha sağlıklı ilişkiler kurma yolunda ilerlediğinizi de gösterebilir. Kişisel gelişim yolculuğunuzda önemli bir dönüm noktasında olduğunuzu, değişime hazır olduğunuzu ve yeni fırsatları değerlendirmek için cesaret bulduğunuzu gösterebilir. Bu rüya, bilinmeyene doğru adım atma, korkularınızı yenme ve daha özgür bir yaşam sürme yolunda ilerlediğinizi ifade edebilir. Kendi rüyanızı yorumlarken, yolun nasıl bir karanlık olduğuna, yolda yalnız mı yürüdüğünüze, hissettiklerinize ve rüyanın diğer detaylarına dikkat etmek önemlidir. Örneğin, zifiri karanlık bir yolda tek başınıza yürümek, yalnızlıkla ve belirsizlikle mücadele ettiğinizi gösterirken, loş ışıklarla aydınlatılmış bir yolda başkalarıyla birlikte yürümekse destek alabileceğiniz insanların olduğunu ve zorlukları aşabileceğinizi ifade edebilir.